Şimdi arkadaşlar CG egzozda zırıltı vardı. Şimdi ben burada şu ek yerinde buradan kestim. Ama buradan kestiğim için şu arada şurada punta var. Buradan dolayı bunu çıkaramadım ben. Yani koparmak gerekiyor içinden. Bu sefer daha uzun işte. Zırıltıyı bulamadım hani susturucu için. Sonra buradan keseyim dedim. Bu parça burada. Buradan keseyim dedim. Burada şu işareti görüyor musunuz? Bak iz. Aynen şurası bak. Evet. Bakın bu iz yapmış. Bunun içeride girdiği bir delik var. Şöyle bir saniye yukarı doğru getireyim. Evet. Gördünüz mü? Tam ortadaki deliğe giriyor. Bu hemen sıfıra sıfırmış. Bu o yüzden gaz verdiğin zaman zırlama yapıyor devirsiz zamanlarda. Ben de bunu genişlettim şimdi. Yani bir şeyler burada murç falan yaptım. Pardon şöyle. Bu yüzden çekiçle murçla ben bu deliği fazlasıyla genişlettim. Şimdi oraya boş geçiyor. Sesi ne kadar değiştirir bilmiyorum. Ama en azından bu zırıltıyı kesecek çünkü çok kötü bir şeydi. Buradan kesmek daha basitmiş aslında. Ses de zaten buradaymış. Neyse ben oraya argon kaynağıyla yaptım. Bunu da yapacağız inşallah. O zırıltıyı da kesmiş olacağız. Size de bilgi olsun diye söylüyorum. Yani orayı kesince bu kopmuyor. İçini de koparmak gerekiyor. Bu daha uzun, daha sıkıntılı bir iş. En azından buradan, ilk buradan bakarsanız daha iyi olur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Dediğim gibi böyle kısa kısa videolar atmaya çalışıyorum. Bilgili, bilgi amaçlı her türlü video atıyorum. Siz de destek olursanız çok sevinirim.